Bugün çok güzel bir troll videosuyla daha karşınızdayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi base'im bomboş. Yani her şeyim yeniden çalınmış. Ama geri almak için aklımda çok güzel bir fikir var. Bugün tamamen küçücük bir şeye dönüşeceğiz ve onlardan intikamımızı alacağız. Şimdi burada gördüğünüz gibi admin panelinde böyle tiny basıp böyle kendimize bastığımızda bu kadar küçülüyoruz arkadaşlar. Ama bu küçüklük bize tabii ki yetmez. Avatarımızı daha da küçük yapmalıyız ve daha da böyle minicik bir şey olacağız arkadaşlar. Şimdi babamlar oradayken ve hazır bana bakmıyorken ben hemen çıkıp avatarımı yapıp geleceğim. Şimdi kendimizi küçültmemiz için çok küçük bir avatar bulmamız lazım. Kataloğa giriyoruz ve bu tarafta ha, karakterlere geliyoruz ve karakterlerden böyle çok küçük bir şey seçmemiz lazım. Böyle böcek gibi bir şey olması gerekiyor. Şimdi buraya stick bug yazıyorum. Yani böcek gibi bir şey yazıyorum. Aha, yapışkan böcek. Bunu bir deneyelim üstümüzde. Oo, bayağı küçük olduk arkadaşlar. Şu kafamızı bir çıkartalım. Bunu da çıkartalım. Evet, tamamen böcek gibi olduk. Şu an böyle ama bunu daha da küçültmemiz lazım. O yüzden buraya girip küçük bir şey yazmamız lazım. Evet, bu mini küçük stut olabilir. Şimdi bunu bir deneyelim arkadaşlar. Şimdi bu kolları da takalım hemen. Bacakları da takalım. Tamam, iyice küçülüyoruz. Bunları da taktık mı? Evet, şimdi küçücük olduk. Şu kafamızı da çıkartalım. Pantolonumuzu da çıkartalım. Şu an tipimiz bu kadar küçük arkadaşlar. Ama kendimi tamamen yeşil yapmam lazım ki buralarda gözükmeyeyim. Oyunda da her yer yeşil zaten. Ve son olarak aksesuarlara da böyle yeşil bir şey bulmamız gerekiyor. Üstümüze yeşil bir şey takmamız gerekiyor ki şu mor kıyafetimiz gözükmesin. Bunu da takalım ve şunu da çıkarttığımız zaman evet, tamamen küçük bir şey olduk. Gerçekten yürüyemiyorum arkadaşlar. Burada var ya, beni görmeleri imkansız. Bir de yönetici komutlarından küçüğü bastım mı tamamen görünmez bir şey olacağım. Hazırsanız trollemeye başlayalım. Tamam, hepsini aldık. Roblox'a da kaydedelim ve evet, kaydettim. Şimdi trolleme vakti arkadaşlar. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok küçüğüm ama aslında bu admin panelinden, yani küçüğe basıp kendime bastığımda vay, daha da küçük oluyorum ve tamamen şunun üstüne çıktığımda hiç kimse beni göremeyecek. İnanamıyorum. Biz gerçekten şu an çok küçüğüz. Şunun arkasına saklandığımda beni var ya kimse görmez bile. Şöyle bakın, kim görüyor ki beni? Kimse görmeyecek. Şimdi bir bakalım. Şöyle görünmezlik pelerinimizi bir alalım yine de biz. Bakalım şöyle. Görünmezlik pelerini bile benden daha büyük. Hemen şöyle bir takalım görünmezlik pelerinini. Bakalım ne yapıyorlarmış.
Evet çocuklar, artık Lucky Block'tan işleri çok büyüttüm ve bir tane brainrot ile anlaşma yaptım.
Hangi brainrotla anlaşma yaptın Moni?
Ne anlaşması be?
Hangi brainrot biliyor musunuz? Çabuk en üst kata gelin, çabuk çabuk çabuk.
Bu ne anlaşması yaptı ya? Ne anlaşması? Brainrot'la nasıl anlaşma yapılabilir ki?
Görmüş olduğunuz gibi Cappuccino Assassino artık bana bedava kahve verecek.
Ve burayı kahveci yapıyorum.
Ne alaka ya?
Tamam okey, her şeyi de ben anlamadım. Nasıl kahveci olacak burası?
Ya nasıl kahveci olacak? Cappuccino Assassino, beni duyuyor musun şimdi? Git bize dört tane cappuccino getir. <laughs>
Ya Moni abi saçmalama, böyle bir şey olmaz. Bizi mi kandırıyorsun?
Çıkın gidin buradan ya. Siz ne anlarsınız ya? Gidin buradan. Siz girişimden ne anlarsınız?
<laughs> Enayi
Hadi hadi hadi.
Ya dur Moni ya, bana bir tane white chocolate mocha yapsın.
Moni.
Ben onu çok seviyorum.
Yok.
Yapar mı?
Yok, moka falan yok. Sadece cappuccino yapıyor. Hadi yaylanın. Hadi hadi.
O zaman sen gidiyorsun. Hadi görüşürüz. Kaçın çocuklar.
<laughs> Bay bay.
Moni'ye bakın. Bunları göstereceğim de base'ini açık unuttu arkadaşlar. Ben base'indeyim. Beni görmüyorlar bile. <laughs> Base'inde yürüyorum Moni. Beni fark etmedin bile. Hemen kilitlemeden şöyle içeri geçeyim arkadaşlar. Bakalım ne yapacak.
Siz ne anlarsınız ya yatırımdan, Allah'ım ya Rabbim ya. Oo, Lucky bloklarım çok iyisiniz. Bugün hangisini açsam? Hop, şunu açıyorum ya. Şunu mu?
Ah, açıyor.
Şunu açayım aynen.
Açıyor ya. Aç hadi.
Tamam, açalım bakalım.
Açtı ya.
Hadi güzel bir şey çıksın. Güzel bir şey. Gel bakalım.
Hmm, Tigroline Fruttonini çıktı.
Oo.
Bunu mu çalsam?
Bir tane daha açıyorum. Hop bakalım. Bundan ne çıkıyor?
Biz de izliyoruz buradan, biz de izliyoruz.
Ya gider misiniz buradan ya? Bu kafemin çalışanları olacak. Hadi yaylanın buradan, yaylanın.
İzleyelim izleyelim, bir şey olmaz. Hadi Moni abi aç işte, içeri bile gelmiyoruz.
İyi tamam, izleyin. Hop şimdi diamond açıyorum. Sonra bunu açıyorum. Sonra bir de bunu.
Arkadaşlar Moni bunları açarken ben ona şimdi bir tane vurayım. Şuraya bir girelim arkadaşlar ve yönetici komutundan kendimizi daha da küçültelim. Evet şimdi küçüldü. Tamam şunu aldım. Hazır Moni arkasını dönmüşken şöyle bir tane yapıştırayım şuna.
Aa! Lan Brainrotlar bana niye vuruyorsunuz lan? Ben olmasam burada var ya ekmek bulamazsınız, su bulamazsınız.
<laughs>
Enayiler, niye vuruyorsunuz lan? Niye vuruyorsunuz?
Çocuk delirdi. Brainrot'tan ona vurduğunu sanıyor ve bütün her şeyi Lucky Block'larını açarsa ben neyi çalacağım? Ya Moni hepsini açma. Çekil şuradan. <laughs>
Ya kim vuruyor? Bak dört tane kaplan çıkmış, tamam mı? Kesin bu orka yapıyor. Bunların arasında durmak istemiyor. Hey ezik, seni satıyorum. Yürü git buradan. Pislik seni. Pisliksin sen. Pislik.
Sattı Moni, sattı, inanamıyorum. Ah,
Moniciğim sen niye kendi kendine konuşuyorsun burada?
Monopoly.
Kendi kendime konuşmuyorum. Brainrotlarım bana saldırıyor. O yüzden onları satıyorum ha. Bak bu da saldırmış olabilir. Seni de satıyorum. Bir daha bana saldırmayacaksın.
ah, hepsini satıyor.
Babuş, Ecoş, duydunuz mu? Bu delirmiş sanırım. Brainrotlarla konuşmaya çalışıyor.
Evet evet Moniciğim, seni bir hastaneye mi götürsek acaba? Ne diyorsun?
Ya siz şuradan bir ikileseniz hadi bakayım. Hadi uzak durun buradan.
Brainrotlar sana vurabilir mi ya? Ne saçmalıyorsun?
Ya oğlum vuruyor diyorum. Az önceki kere kapının önüne fırlattı beni.
He, kesin kesin.
Alo, akıl hastanesi mi? Burada bir tane çocuk var. İsmi Moni, kafayı yemiş. Brainrotlarla savaşıyor.
Aa! Ah!
Ne oluyor lan?
Ulan bir brainrotlar, bana nasıl vurursunuz siz? Hepinizi satıyorum lan. Yürüyün gidin lan buradan. Yürüyün gidin lan.
Ya
<laughs>
Gidiyoruz be. Tek başına kal burada Moni. Kafayı yemiş Moni. <laughs>
ya Moni base'ini kapattı. yüz altmış iki saniye şurada bekleyeceğim şimdi arkadaşlar. Şimdi kendimizi daha da küçültmemiz lazım. Şöyle şunun arkasına saklanayım. Evet tamam. Beni kimse göremiyor. Şuradayım arkadaşlar. Belki siz bile Göremiyorsunuzdur. <laughs> Burada bekleyeceğim. Moni, hatta Moni'nin önünde duracağım. Bakalım beni görebilecek mi? Arkadaşlar bakın beyzindeyim ya. Beyzindeyim. Beni görmüyor bile.
Of ya Çikletera ne zaman geleceksin ya? Seni çok merak ediyorum. Bisikletli sakız adam.
Bisikletli sakız adamı merak ediyor arkadaşlar. Şimdi ben bu brainrot'u nasıl çalacağım biliyor musunuz? yüz yirmi saniye bekleyeceğim. Sonra Moni'yi hapsedeceğim. Şuradan Moni'yi hapsettiğimde ve kendimi küçülttüğümde bunu çalıp gideceğim. Ve Moni galiba benim olduğumu hiçbir zaman anlayamayacak. Bak, Ballerina Cappuccino oldu.
İşte Ballerina Cappuccino, başıma bunlar geliyor. Hep bunlar bana saldırıyor. Sürekli bana vuruyor bu brainrotlar.
Tamam şimdi arkadaşlar bunu tutacağım. Sanki brainrot tutuyormuş gibi şok olacak.
Lan brainrot senin elin çıktı. Oha, herkes gelsin buraya. Brainrot'un eli var, çabuk.
Görünmez olmam lazım. Oh, oh, az daha görünecektim.
Ne oldu köyün delisi, ne oldu?
Brainrot az önce bana vurdu, eli çıktı. Vallahi eli çıktı. Gelin içeri, gelin gelin gelin.
Aa, açtı açtı. Tamam, bunlar bunu konuşurken ben de dükkandan gidip tuzak alayım.
Hangi brainrot'un eli çıktı Moni?
Aha bu kırmızının, görüyor musunuz? Bakın kafasında takı olan.
Hmm. Aynen, bunun çıksa çıksa patisi çıkar.
Ya ne patisi ya, az önce vurdu bana, yine dışarıya uçurdu beni.
Moni abi sallama bak, bizi burada oyalıyorsun, bir şeyler kaçırıp duruyoruz. Gidiyoruz biz ya, çocuklar gelin gidelim, bu bizi oyalıyor. İyi gelin.
Giderseniz gidin ya, giderseniz gidin ya.
Deli Moni. Sus be Deli Moni, kafayı yemiş burada ya tek başına.
Moni var ya Moni. Herkes Moni'yi zorbalıyor şu an ama gerçekten trollendiğinin farkında değil. Şimdi Moni o, gitti. Gitti lan. Aferin Moni. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Buralara o, o elimdeki trap bile benden daha büyük. Şuraya bir tane trap koyalım. Şuraya da bir tane koyalım. Buraya da koyalım. Ve Moni gelirken tam buna da bassın. Buraya da koyalım. Şimdi kendimizi küçültme vakti. Buraya gidip kendimizi otuz saniye hemen küçültelim. Moni gelecek ve ben bunu çalacağım buradan.
Ulan şimdi var ya, ben buraya full tuzak düşeyim de görsün o enayiler.
Kendi tuzaklarına da basacak.
Benimle dalga geçiyor. Hop şöyle, tamam bu da.
Tamam. Şimdi
Aa, aa tuzağa düştüm.
Moni'yi hemen hapse atalım. Aa, tamam şimdi bunu çalacağım. Hadi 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 çalabilirim. Koş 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 koş. Hadi hadi gidebilirim gidebilirim.
Vallahi billahi gidiyor, arkasından gökkuşağı çıkarıyor. Nasıl oluyor bu, gözlerime inanamıyorum.
Ah, arkadaşlar şuraya geldiğimde gözükmüyorum bile. Baksanıza şuna.
Allah kafayı yiyeceğim. Brainrot'a bakın ya, Lia'nın base'ine yürüdü ama Lia burada bile değil. Anlaştı mı lan yoksa bu brainrot'larla delireceğim.
<laughs> Moni ne diyorsun ya? <laughs> Patlayacağım şimdi gülmekten.
Ulan siz şimdi görürsünüz. Bana bakın çabuk. Herkes dışarıya çıksın. Herkes herkes herkes.
Evet, ne oldu Moni, söyle bakalım.
Bir şey söyleyeceğim. Siz benim niye brainrot'larımı çalıyorsunuz ha? Niye?
Ne? Biz mi? Brainrot mu? Ne alaka? Sabahtan beri biz buradayız.
Vallahi bak ben size bir şey söyleyeyim mi? Bir şey icat ettiniz. Brainrot'lar kendi kendine yürüyor. Ne yaptıysanız geri verin.
Moni abi saçma sapan konuşma, biz ne yapabiliriz ki? Üçümüz de buradaydık. Kimse senin brainrotlarını çalmadı. Uydurma.
Ya bakın beni deli etmeyin, tamam mı? Brainrot gitti, ayaklandı, yürüdü, Lia'nın base'ine gitti. Sonra Lia'nın kapısını kilitledi ama Lia ortada yok. Nasıl oldu bu, Söyleyin.
Ben biliyorum ben biliyorum. Senin base'inde canı sıkılmıştır, yer değiştirmiştir.
Lan yürüyün gidin lan, verin o brainrotlarımı çabuk çabuk verin.
Ya Moni, Lia yemeğe gitti. Sen bilmiyor musun ya? Biz de burada düğün hazırlıkları yapıyoruz.
Ne düğünü ya?
Espresso Signora ile evlenmeye çalışıyor baba. <laughs>
Oğlum arkada on tane Espresso Signora var.
Ne?
Hangisiyle evlenecek?
Ne? Hemen şunun arkasına geçeyim.
Hepsiyle on tane yüzük aldım biliyor musun Moni?
Yoo.
Ya kafayı yemişsiniz ya. Ne yapıyorsanız yapın ya. Siz benden daha çok delirmişsiniz.
Babama bakın, beni delirtmeye çalışıyor. Ulan şimdi görürsün sen baba hangisini en çok seviyor öğrenmek için şurada bir gizli gizli duralım bakalım hangisini en çok seviyormuş.
İyi babuş, sen ne işin varsa hemen hallet, biz de Josh'a şimdi benim base'ime gidiyoruz, tamam mı?
Tamamdır çocuklar, haberleşiriz. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Aha gittiler. Babama bakın. Kimle konuşacak? Hangisini sevecek acaba? Hangisiyle evlenmeye çalışacak ki bu?
Şimdi bunlar gitti. Ben şu base'imi ilk öncelikle bir kapatayım.
Aha kapattı.
Hanginizi en güzel yüzüğü alsam acaba? Hmm, ben buldum.
Ne?
Lava olana. Sana en güzel yüzüğü, en büyüğünü alacağım. Böyle kıpkırmızı bir yüzük alacağım sana.
Vay be, o zaman sen bunu hak ettin baba. Al sana bir tane, al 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 al.
O ne? Sevmiyor musun beni yoksa? Niye bana vurdun?
<laughs> Espresso Signora'nı vurduğunu sanıyor enayi. Ulan baba.
Yoksa sen mi vurdun? Kıskandın mı lan yoksa? Sen mi vurdun? Sen mi vurdun? Ha, söyleyin bakalım.
Moni'ye yaptığım taktiği şimdi buraya da yapacağım arkadaşlar. Buraya geçeceğim. Görünmezliği çıkartacağım. Bunu tutacağım. Bak bak kolu çıktı babişko, baksana.
Lan kolu çıktı. Oğlum sen, sen vurdun değil mi? Kıskandım. Pislik seni. Seni satarım bak. Duyuyor musun beni?
Aha satarsın. Al sana satarsın.
Oo.
<laughs>
Harbiden de vuruyor, kıskanmış. <laughs> Tabii çok yakışıklıyım ben ya.
Aa, baba.
Kıskanacaksın tabii.
Aa, onu çalacağım arkadaşlar. Bu Espresso Signora Lava'yı çalacağım. Görürsün baba sen.
Sana kocaman yüzük alacağım. Söz veriyorum. Diğerlerini de satacağım. Sadece sen olacaksın burada bundan sonra.
Aa, görürsün onu nasıl çalıyorum ben şimdi.
Şimdi sana şu Robux dükkanından kocaman kıpkırmızı bir yüzük alıp geliyorum aşkım benim. Hadi görüşürüz.
Aha git git. Aha git git. Arkadaşlar gördünüz mü ne biçim söylüyor? Tamam şimdi görürsün sen şimdi. Görürsün. Önce bir kendimizi bir küçültelim arkadaşlar. Tamam kendimizi küçülttük. Şurada durduğum zaman. Aa.
Aldım be. Çok güzel bir yüzük aldım sana.
Aa, ne yüzüğü ya? Aa, o zaman sana da bir tane şaplak görürsün sen şimdi. <laughs>
Ne? Sen de mi beni istemiyorsun? Çirkin değilim ki ben ya. Bıyıklarım da var, görmüyor musun?
Aynen aynen, bıyıkların çok güzel kesin. Şimdi kendimizi bir küçültelim arkadaşlar. Babamı da şöyle bir hapse atalım. Al babacığım, gördün mü?
Aa, ya cidden mi sevmiyorsun beni?
Ha, çalın çal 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 çal.
Hapse mi çıktın? Aa, nereye gidiyorsun ya? Beni terk etme lütfen.
<laughs>
Lütfen gitme.
Espresso Signora babamı terk ediyor resmen.
Hayır ya, terk etme beni.
Oh, yürü yürü yürü. Oh, oh. Lia'nın bezine geldi. Lia'nın bezine geldi.
Lütfen, lütfen geri gel hadi ya.
<laughs>
Evleneceğiz bu akşam ya. Direkt hadi.
Oh, baba artık çok geç. O benim oldu.
Moni, Moni neredesin? Çabuk gel buraya. Sana bir şey anlatmam lazım.
Ne oluyor ya?
<laughs>
Ne oluyor? Ne oluyor?
Hani sen az önce anlatmıştın ya, brainrot falan yürüyor. Benim Espresso Signora da yürüdü gitti biliyor musun?
Dedim sana?
<laughs>
İnanmadın bana ama senin bu tipini görünce bence gitmiştir.
Lan benim tipimde ne var pislik seni. Ha niye dalga geçiyorsun benimle? Gel lan buraya.
Aa, bir dakika, şimdi Eymoş da geldi. Böyle sabit durduğu zaman arkasına gideceğim ve babama bir tane tokat atacağım.
Ne olmuş ya burada, ben hiçbir şey anlamadım. Daha yeni geldik ya Josh'la.
Eymoş ne oldu biliyor musun?
Kendimizi hemen bir küçültelim.
Signora beni terk etti.
Heh.
Yüzük aldım gitti.
Ne? Nasıl ya?
Babama bir tane vurdu.
Hayır.
Oo, hepsini vurdum yanlışlıkla.
Bacağım acıdı.
<laughs>
Ya bir şey söyleyeceğim bakın yine birisi bana vurdu, artık delirmek üzereyim. Ayrıca Espresso Signora senin o Mario'ya benzeyen bıyıklarını görünce terk etmiştir.
Hayır terk etmedi ya, terk etmedi. Gelecek, geri gelecek. Eminim ki gelecek.
Ha? Gelir gelir, o gitti artık, gitti. Cappuccino oldu, içildi gitti.
Babuş da sanırım delilikte Moni'ye katıldı Ecoş. Bunları deli hastanesine mi götürsek?
Ya onları boş ver de ben sana çok güzel bir brainrot vereceğim. Gel bakalım ona.
Gerçekten mi? Dur geliyorum.
Ana Ecoş'a bak, hangi brainrotunu verecek acaba?
Gel gel bak buradaki brainrotları göstereyim sana. Yukarıya gel.
Yukarıdayım zaten, en yukarıdayım. Ne göstereceksin? İki tane var.
Balerina Lololo'yu mu verecek yoksa?
Bak Eymoş, bu balerina Lololo'yu ben çok seviyorum. Çünkü bana benziyor değil mi?
Evet sana benziyor gerçekten. Bunu ben alıp base'ime götürsem tutabilir miyim?
E ben de sana onu söyleyecektim. Ben şimdi sana beş dakika sonra bunu vereceğim. Paraları biraz biriksin, paraya ihtiyacım var. Ondan sonra sana vereceğim, tamam mı? Beni hatırlarsın gördükçe.
Ee, tamam o zaman ben kendi base'imdeki kankalarıma bakmaya gidiyorum. beş dakika sonra buradayım.
Oo, Eymoş'a bak, hiç de hayır demiyor seni sinsiz seni. Aa, beyzindeyim Ecoş, bakalım ne yapacaksın?
Balerina Lololo, Eymoş'a çok iyi bak, tamam mı? Ona her gün onu sevdiğimi söyle.
He, kesin bakar. Şimdi bak görürsün bak ne yapacak Balerina Lololo sana. Gel yanıma, gel, gelsin gelsin. Ah, Balerina Lololo'nun eli çıktı.
Ana bu ne be? O, inanamıyorum bana balerina Lololo neden vurdun?
<laughs> Görünmez olalım. Bunu kimseye anlatma iyice. Yoksa sana da deli derler. <laughs>
Ben en iyisi bunu Eymoş'a vereyim. Yapacak bir şey yok.
Aha da gitti. Aha da gitti. Enayiye bak sen. Ben bunu çalacağım. Çalacağım. Evet arkadaşlar, şimdi görünmezlik pelerinini bir çıkartalım.
Eymoş al şunu benden, çabuk gel çabuk.
Ya niye bu kadar acele ettiriyorsun ki? Alacaktım zaten.
Aa, geliyorlar geliyorlar arkadaşlar. Şimdi kendimizi daha da küçültelim ve aa, görünmüyorum şu an. Eymoş'u şöyle bir hapse atalım. Aa, çalamıyor.
Ben bunu...
<laughs>
Komik mi Ecoş? Çıkar beni şuradan hadi.
Ben bir şey yapmadım be.
Tamam, Ece'yi de şöyle bir kaydıralım. Hop.
Ne oluyor oğlum?
<laughs>
Niye düştün bir anda?
Ya sen ittin beni. Nasıl düşeceğim kendi kendime? Niye beni itiyorsun?
Ben hapisteyken seni nasıl iteyim ya?
Aa, arkadaşlar böyle olmaz, görüneceğim şimdi. O zaman ne yapacağım biliyor musun? Eymen'in kafasını bir balona çevireceğim. <laughs>
Niye kafam büyüdü ya? Seni kocaman görüyorum.
Ya ne oldu sana ya? Şu brainrot'u al. O lanet Olabilir, istemiyorum onu.
Ama sen çok büyük görünüyorsun. Bu brainrot da büyümüş. Ne oldu ki şu an?
Gel bakayım, gel Eymoş, birazcık görürsün beni çalmak ne demekmiş. Al al lan al.
Aa, aa, vurdu. Göbeğime vurdu. Göbeğime vurdu.
Ben sana demiştim bu Brainrot'ta bir şey var. Kaçsak mı acaba?
Bilmiyorum. Sanırım kaçmalıyız. Bence burayı terk edelim.
Kaçamazsınız. Tekrar Eymoş'u hapse atacağım. Sonra Ece'yi de kaydıracağım.
Bıraksana beni. Bunu mu yapıyor?
Oh, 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 az daha görünecektim. Ve kendimi de küçültüp bunu çalacağım. Götürüyorum.
Eymoş, gördüğümü görüyor musun? Gördüğümü görüyor musun?
İnanamıyorum. Balerina Lololo nasıl yürüyor böyle?
Görüyorum, görüyorum. Ben de görüyorum. Yürüyor, resmen yürüyor.
<laughs> Yürüyorum arkadaşlar. Yürüyen bir balerina lo lo lo.
Ecoş, sanırım babamla Moni deli değilmiş. Biz de aynı şeyleri görmeye başladık.
Evet, Lia ablanın beyzine girdi, gördün mü?
Aa, kapılar kapandı. Kendisi mi yapıyor bunları?
<laughs> Beni görmüyorlar ya. Beni görmüyorlar. Ne kadar küçüğüm, inanamıyorum ya.
Çabuk gel, çabuk gidip Moni'leri anlatalım, çabuk.
Moni çabuk bize bakın. Moni babuş çabuk gelmeniz lazım.
Ne oldu ya?
<laughs>
Ne oldu? Ne oldu?
Bu petler kendi kendine yürüyüp Lia'nın base'ine gidiyor. Nasıl oluyor anlamadık.
Hmm. Emoş'un üstü açık. Ben buradan ne çalsam, ben buradan ne çalsam arkadaşlar. Ne? Lavaka Saturna Saturnitas mı? Onu da alıyorum, onu da çalıyorum. Aa, kendimi de bir küçülteyim şöyle. Hop tamam, yürüyorum. <laughs>
Yani biri taşısa onu görürdük ama kimse taşımıyor.
Ah bakın, arkalarından yürüyeceğim. Arkalarından yürüyeceğim.
Aa, bir dakika. Üç tane inek yürüyor kendi kendine.
Aa, bunlar benim mi?
Kafayı yedik galiba çocuklar, ben size söyleyeyim. Baksanıza hiç kimse yok.
Bakın yine Lia ablanın beyzine girdi, gördünüz mü?
Buldum, buldum. Sorunu buldum.
Neymiş sorun Moni, anlat bakayım çabuk.
<laughs> Neymiş sana Moni?
Bence Lia ne yaptı biliyor musunuz? Gitti Brainrot'larla gizli bir anlaşma yaptı. O yüzden bütün Brainrot'lar onun base'ine gidiyor.
Ha? Aa, saçmalama Moni, böyle bir şey olabilir mi? Ben nasıl bir notlarla anlaşma yapacağım?
O kadar olamaz Moni.
Ya başka bir açıklaması var mı o zaman? Brainrot'lar yürüyüp buraya geliyor.
Moni uçurma zamanı.
Ya ne oluyor? Uçtum oğlum, uçtum.
Moni'de sanırım bir tane brainrot oldu.
<laughs>
Roketini Monopoly.
Ya ne yapıyorsanız yapın ya. Ben gidiyorum kendi base'imi koruyacağım. Kimse buradan bir şey çalmamalı.
Eymoş'un üstü açık. Eymoş'un üstü açık. Tamam, şurada bir görünelim arkadaşlar. Burada bir bekleyelim. Eymoş gelsin. Şunun arkasında bir saklanayım. Ah, tamam tamam, buradan gözükmüyorum şimdi.
En sevdiğim brainrotumu bugün kaybettim. Onu nasıl tekrar bulurum kim bilir.
<laughs> Buraya gel şimdi, bak sana ne yapacağım arkadaşlar. Buna nasıl bir troll yapsam ya. Ee, dans ettireyim ben bunu şimdi. Gelsin şöyle.
Hmm, sadece siz kaldınız. Sonra Krokodilitos var. Bir sürü var aslında ama.
Al sana dans. <laughs>
Ne oluyor oğlum? Bir dakika, ne oluyor? Şu an ne olduğunu anlamadım. Yani ben niye dans ediyorum, siz etmiyorsunuz ki?
Eymoş. Başka ne yapabilirim bu Eymoş'a?
Durduramadım kendimi ya.
Hmm, şöyle onu hemen şöyle bir tane şöyle bir medusa kafasıyla taşa çevirelim.
Ama ama bu yaptığınız hiç hoş değil ki. Ben bana taş mı demek istiyorsunuz siz?
Eymoş'un ya bunu nasıl çalacağım ya? Bunu nasıl çalacağım? Eymoş'u ne yap? Aa, Eymoş'un beynini kontrol edelim arkadaşlar. Tamam, Eymoş'u kontrol edelim. Aha, burada.
Ama taşa falan dönüyor.
Aa, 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 aa,
Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Babuş, babuş yardım et.
Ne yapıyorsun Eymoş? Seni kilitledim bak buraya şimdi he.
Hayır.
aa. Aa, kitlede çalıyorum, çalıyorum. <laughs>
Babuş, biri brainrotumu çalıyor. Beni çıkarman lazım. Tuzak mıydı yoksa bu?
Ece'nin üstü. Hayır, nerede üstüm?
Hayır, kimse çalmıyor Eymoş. Boş boş konuşma ya.
Ah, ah, yürü, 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 yürü.
Çalıyor diyorum.
Aha, Moni burada. Moni ne yapıyorsun? Bak, yürüyen bir brainrot gördün mü?
Sizi de satıyorum. Hiçbir işe yaramıyorsunuz ya. Oh bir dakika.
<laughs>
Lan camdan bakan brainrot mu olur?
Bakayım. Camdan brainrot bakıyor arkadaşlar.
Allah! Geliyorum.
<laughs> Kaç, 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 kaç.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Yürü, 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 yürü. Beni görmesinler. Hadi, hadi Lia yapabilirsin. Yürü, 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 yürü. Geldim, geldim.
Lan neredesin? Neredesin?
Aa, beni arıyor, beni arıyor.
Baba bak gördüm sana. Gidiyorlar bak, gittiler. Base'in içine girdiler. Sana demiştim ben.
<laughs>
Ya nasıl oluyor gidiyor? Benim Espresso Signoram da burada ya. Hadi gel evimize gidelim lütfen ya.
Senin yüzünden oldu. O kapıyı açsaydım ben onu tutardım ki yolda.
Ya baksanıza benim balerina Lololom da orada. <laughs>
Çocuklar, çocuklar inanılmaz bir şey oldu. Az önce şu brainrot var ya, bakın camdan bana bakıyordu.
Hangisi? Hangisi camdan bakıyordu sana?
Bu bu üçlü olan, üçlü olan.
Evet, o benim brain rotum çünkü çalınıyordu ama nasıl olduğunu bilmiyorum.
Oh, oh.
Kendisi gidiyordu.
Ah, ben şimdi sizi bir trolleyeyim.
Camdan bana baktı. Yemin ederim bana baktı.
Kesin kesin şöyle bir babamı uçurayım.
Aa, uçuyorum.
Hop. Ah, hmm, Ece'yi küçülteyim.
Ne oluyor?
Lan Ecoş.
<laughs>
Ecoş'a bakın, küçücük oldu.
Ya ne oldu ya? Ne oldu ya? Ne yapıyorsunuz bana?
Cin biber Ecoş, o kadar küçük oldun.
um, Moni'yi hapse atayım.
<laughs> Aa,
Moni, ikimiz
Oh!
aa yardım edin.
de hapse tıkıldık. Yardım etsenize.
İkisi de hapse girdi.
Lan Eymoş çık buradan lan.
<laughs>
Çıkacaksın lan, çıkacaksın.
Sen çık, sen çık, sen çıkacaksın.
Oh, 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 beni nereye attı arkadaşlar ya. Tamam. Şimdi şöyle birazcık daha kendimizi küçültelim. Tamam. Şimdi onların arkasından geleceğim. Kendimi küçültüp ve hepsini dans ettireceğim arkadaşlar. Şimdi kendimi küçülteceğim. Şunu alacağım ve aralarına atacağım. Hop, hadi dans edin bakalım.
Ne oluyor?
Lan lan ne oluyor?
Aa, yürüyen bir tane dans topuna bakın. Dans topu yürüyor resmen.
Uçuyor, uçuyor.
<laughs>
Aa, nasıl ya? Nasıl ya? Ne oluyor oğlum? Neler oluyor bu sunucuda ya? Çıkacağım şimdi.
Tutsanıza şunu.
Ah, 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 ah.
Gelin.
Hadi yakalayın bakayım hadi.
Vurun şuna.
Hop. Ah.
Medusa kafası oldu.
Aa, dondum.
<laughs> Arkadaşlar bu çok eğlenceli. Hatta kendime şöyle bir şey yapacağım. Aa, bakalım bu nasıl bir şeymiş.
Tung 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 sahur.
Aa, bu ne lan? Bu çok korkunç bir şeymiş. Hiç ilk defa gördüm bunu. Oh, bir dakika. Görünüyordum az daha görünüyordum. Az daha beni göreceklerdi.
Ya bir şey söyleyeceğim ya. Ben bu sunucudan çıkacağım vallahi ya. Base'imi kontrol etmem lazım.
Nasıl beyzini Kontrol edeceksin lan? Nasıl base'ini kontrol edeceksin? Arkadaşlar hemen kendimizi şöyle... Aa, Moni'yi kontrol edeceğim şimdi. <laughs>
Lan biri beni kontrol ediyor. Biri beni kontrol ediyor.
Yok oğlum, öyle bir şey olamaz.
Tuzağa yapıştıracağım. Nasıl öyle bir şey olamaz ya? Nasıl öyle bir şey olamaz? Kontrol ettim işte.
Hareket edemiyorum, hareket edemiyorum. Ayaklarım dondu, bir şeyler oldu.
Ya ben size bir şey söyleyeyim mi? Bugün bir şey var bu oyunda. Ben çok korkuyorum ya.
Çıksak mı acaba hepimiz, ne diyorsunuz? Ben de çok korktum.
Hayır çıkamazsınız. Kendimi daha da küçülteceğim. Görüneceğim ve aralarında şimdi şöyle ne yapsam ne yapsam. Aa, tamam şunu bir alayım. Hepsine vurayım bakalım aynı anda. Vaa, patladılar.
Oha!
O, o, o.
Aa, olamaz.
O, şuna bakın ne kadar küçüğüm.
Oğlum el uçuyor lan, el
El uçmuyor.
Gördüm eli.
uçuyor.
Gördüm eli. Eli gördüm. El yürüyen el var.
Bir dakika bir dakika. Burada yeşil bir şey var. Böcek gibi görüyor musunuz?
Ay, ay böcek girme sunucuya.
Ah, lan.
Ana ana fark ettiler beni.
Böcek var.
Aa, aa,
Çekirge.
Sunucuda böcek var.
aa, hayır hayır.
Yakalayın şunu. Yakalayın,
Aa,
Ay, çekirge mi lan bu?
peçeteyle dışarıya atın. Gel lan buraya böcek.
aa, aa, aa.
Gel lan buraya.
Bir dakika sesimi açmam lazım. Aa, durun durun yapmayın yapmayın.
Aa, Lia, senin ne işin var?
Kızım.
Bir dakika bir dakika şuraya bir kilitleyeyim hemen. Aa, hayır bu benim bezim değilmiş lan. Neresi benim bezim? Oh, çok uzaktaymış. Hemen koş hemen koş.
Lia neredesin? Aa, gördüm böceği, gördüm gördüm, koşuyor.
Böcek koşuyor.
Hayır hayır hayır.
Gel buraya. Buraya gel, seni mahvedeceğim.
Aa, aa, aa. Üstümü kontrol et. Üstümü kapat üstümü kapat.
Ne oluyor?
Hop, aa, kapattım kapattım. Ee, ne haber lan ezikler?
Lan Lia, sen miydin o böcek?
<laughs> Evet bendim.
Şunun tipine bir bakın ya.
<laughs>
Eşek misin? Sen yemeğe gideceğim diye bizi mi trolledin yine?
E, yo yemeğe gittim yiyip geldim ne olmuş?
Ya ne kadar tipsiz bir böceğe dönüşmüşsün. Bu tip ne ya?
Bir dakika bir dakika. Yoksa sen mi trollüyordun bizi?
Aa, hmm, hayır Moni ben trollemedim Moni öyle bir şey yapmadım Moni hayır.
Sen trolledin. Pislik seni.
Hayır.
O bireyin notları küçüksün diye sen alıyordun.
Hayır. Hayır.
Biz yürüyormuş gibi görüyorduk.
Bakın bakın. Bir dakika bir dakika böyle bir yanıma gelin. Bakın size bir şey buldum. Yanıma gelin. Herkes yanına yanına gelsin. Dört kişi de gelin şöyle. Çok tamam iç içe durun şöyle. Durun iç içe. Hop şöyle bir şey yapalım.
Ya ne oldu ya?
O jail Moni yapalım. <laughs>
Aa!
Ya yine mi ya? Yine mi ya?
Lia, seni mahvedeceğim. Seni mahvedeceğim. Senden çok pis intikam alacağım. Görürsün sen.
Aha, alırsın. Baba bu arada Espresso Signora'yla asla evlenemeyeceksin.
Kızım sana bir şey söyleyeceğim. Ya lütfen geri ver. Hadi bak bu akşam düğün yapacağım. Lütfen.
Üzgünüm üzgünüm oyundan çıkıyorum. Hadi bay bay.
Hayır, hayır, hayır.
Hayır.
<laughs> Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Hayır.
Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bu videoya like atmayı unutmayın. Ayrıca en güzel üç yorumu da böyle ekrana koyuyoruz. Ekrana çıkmak istiyorsanız çok güzel bir yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye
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 bye.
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 Ay.